Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımız közlendi. Soğanımızı, bir adet soğan doğruyoruz içine. Bir adet domates, iki adet yeşil biber. Patlıcanlarımıza doğrayıp geliyorum. Bir önceki shorts videomda devamı gelir demiştim arkadaşlar. İlginizden, alakanızdan dolayı çok teşekkür ederim. Devamı geliyor. Bu arada arkadaşlar, izleyenlerin yüzde doksan ikisi abone değil. Lütfen abone olursanız, zil sesini açarsanız çok çok memnun olurum. Şimdi biberlerimizi doğruyoruz. iki adet yeşil biber. Arkadaşlar yazın çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum, severek yiyorum yani. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bir adet domatesimiz var. Domates çok lezzet veriyor. Sizin de koymanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı doğramaya geçtim. Çok güzel pişmiş. Böyle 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 yapıyorum ben. Evet arkadaşlar, inceltiyorum böyle. Evet arkadaşlar, emek veriyoruz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bana destek verirseniz çok teşekkür ederim. Abone olmak, beğenmek bedavadır. Hiçbir sizden gelir yok. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Varsa toz biber de olur. Bir tatlı kaşığından az tuz. İsteye, isteğe bağlı bir de yağ koyabilirsiniz. Koymasanız da olur yani. Ben yağ koyuyorum bir yemek kaşığı. Arkadaşlar son hali, bize afiyet olsun. Deneyenlere de afiyet olsun. Hoşça kalın.